Ben oraya, bırak beni. Ulan kimi anlamadınız hala. Çok pişman olacaksınız. Çok pişman olacaksınız.
Rezillik resmen ya.
Ben gireceğim içeri. Oraya gireceğim. Vallahi zindan ederim bu hayatı size. Bırakın lan. Bırakın gireceğim. Bırakın.
Ay abi inanmıyorum sana. Yani bunu bir de internete mi yükledin?
Vallahi ben yüklemedim. Burak abim koymuş. <laughs> Baksana şuna, polise nasıl vuruyor.
Ama çok komik ya.
Ne oluyor orada?
Gel anne gel.
Bırakın beni. Beni. Ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum sizi bulacağım.
Sizi bulacağım.
Efsun değil mi bu?
Benim bir suçum yok.
Ne yapıyor böyle?
Kızıyım ben.
Oğlum neresi burası?
Siz kime?
Geçen gece bunu kulübe almadılar. Sinirden kapıda rezalet çıkarttı.
Polis bey, benim bir suçum yok. Mehmet Emin Atağan'ın kızıyım ben.
Arda.
Dedim sakin ol.
Şunu televizyona taksana, herkes görsün.
Olur.
Psikopata bağlamış bu kanka.
Saldır be gülüm, kim tutar seni? Oha, polise girdi be.
Yok artık. Çirkin bu kız.
Abi bir kız böyle bir şey yapabilir mi ya? Baba hareketlere bak.
Ya.
Ne izliyorsunuz öyle?
Hiç.
Nasıl hiç ya? Neye gülüyorsunuz öyle? Ver şunu ver. Ya bırakın gireceğim ben oraya. Bırak beni. Ulan kimi anlamadınız hala. Çok pişman olacaksınız. Çok pişman olacaksınız. Bırak dedim. Sizi var ya. Sizi sinek sümüğü gibi duvara yapıştırırım lan. Geçin lan yerinize. Gerizekalı cücelere bak.
Sakin olun.
Oğlum sizi bulacağım. Sizi bulacağım. Polis bey. Benim bir suçum yok.
Bir de Mehmet Emir Atahan'ın kızıyım diye bağırıyor.
Siz kime?
Hanımefendi. Hanımefendi sakin olun. Sakin olun.
Bırakın beni.
Dayım çok kızdı.
Kızılmayacak gibi değil ki evladım.
Gece karakoldan aradılar. Mehmet de kalktı gitti. Bu böyle polislere de saldırınca tabii tutup kolundan tıkmışlar nezarete.
Ay rezalet. Vallahi rezalet. Oğlum sen de bunlara göz yumdun öyle mi?
Anneanne gerçekten kendi kendine sorun çıkardı. Ben size bu kız deli diye söylüyorum ama inanmıyorsunuz ki bana.
Ardacığım, şunu bir daha açsana ne olur izleyelim.
Aa, Hülya.
Ne var anne? Ay çok tatlı çıkmamış mı? Böyle vahşi.
Efsun, dershaneden sonra hemen şirkete gel. Konuşmamız gereken şeyler var.
Ne gibi babacığım? Sesin biraz şey geliyor da. Bir şey mi oldu? Öğretmen geldi babacığım, ben seni sonra ararım. Yalnız ben bu triplerden çok sıkıldım ha.
Bunu hemen işleme koysunlar. Bir daha dışarı çıkmayacaksın gece.
Tamam babacığım.
Hareketlerine de dikkat edeceksin. Bir taşkınlığa daha tahammül etmem.
Baba sen de beni yani iyice manyağın teki yaptın. Sonuçta ben de nasıl oturup kalkılacağını bilen bir insanım ama adam bana öyle abuk sabuk...
Efsun, sus. Sadece dinle. Dışarı çıkmak istediğin zaman bana söyleyeceksin. Nereye gitmek istiyorsan ben götüreceğim seni. Arabanı uzun bir süre kullanmayacaksın.
Ne? Ya çok saçma bu. O arabayı bana sen hediye ettin.
Efsun, araba yok.
Özel konuşuyorsanız ben daha sonra gelebilirim.
Bitirdik, bitirdik. Otur. Ne oldu sabıka meselesi? Sabıkasına işlenecek mi?
Dava açılmadığı için bir sorun yok. Sadece Efsun polise saldırdığı için nezarette tuttular bir gece. Hepsi o kadar.
İyi. Bir de internete dolaşan bir videosu var. İzinsiz konmuş. Lütfen onunla da ilgilen.
Video mu? Ne videosu?
Dün geceki olaylar işte adamların bana şeyi falan hepsini bir videoya kaydetmişler. Kesin halam yapmıştır.
Efsun yeter. Her şey için Hülya'yı suçlama artık.
Bu arada dava sonuçlandı. Efsun artık resmi olarak sizin kızınız.
Bu haberi aldığımda daha çok mutlu olacağımı sanmıştım. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı.
Kolay gelsin. Bu tablolardan bir şey anlıyor musun sen? Ne görüyorsun? Ay havalar ısındı. İnsan hararet yapıyor. Dilim damağım kurudu. Kız Bahar, bir sütlü kahve söyle bana. Bir de söyle esmer şeker koysunlar, koymuyorlar onu. Git kendin al Efsun. Aa. Ama bak sen olayları karıştırıyorsun Bahar ya. Aa, ama bak bu olmadı şimdi. Kız sen hiç profesyonel olmamışsın ya. Biraz profesyonel ol. Böyle olmaz ki. Tamam biz seninle bir kavga yaşadık. Sen bana artık benim kardeşim değilsin dedin. Üvey olduğumu yüzüme vurdun filan. Bunları hallettik. Bunlar geçti bitti. Ama ben senin patronunun kızıyım Bahar. Anladın mı beni? Ben senin patronunun kızıyım. Senden bir şey istiyorsam bu bir emirdir. Kahve getir diyorsam kahve getireceksin bana. Anladın mı? Yoksa ben başka bir şey yapmak zorunda kalırım.
Yap Efsun. Hadi git ne yapıyorsan yap.
Ben anladım seni. Sen şey yaptın değil mi? Bu ne diyorlar ona? Özgüvenin geldi senin tabii. Niye? Çünkü ben babamın gözünden düştüm ya. Sen de dedin ki bir tekme de ben koyayım Efsun'a. Tam sırası. Çok güzel vakit. Değil mi? Öyle düşündün. O videolar onlardan da haberin var mı senin? Beni videoya çekmişler. Nasıl güzel çıkmış mıyım gördün mü? Ha? Ateş söyledi mi benim nezarete düştüğümü? Ondan haberin var mı?
Nezarete mi düştün?
Nezarete düştüm Bahar Hanım. Nezarete düştüm. Tabii sen Ateş...
Yeter!
Nezarete düştüğümü anneme anlatsana kız. Tam fırsatı. Kaçırma bak. Koş git anlat. Hadi.
Sen olsan öyle yapardın değil mi? Öyle de yapmışsın zaten. Hemen ateşle yaşadıklarımı gidip anneme anlatmışsın. Kim bilir nasıl anlattın. O da var tabii. Ama ben sen değilim Efsun. Son günlerde kendimle ilgili övündüğüm tek şey de bu. Sana benzememek.
Ay yesinler havanı. Kızım sen halledemezsin bunları. Eziksin sen, ezik. Burada da boş boş kağıtlar ne iş yapıyorsa bu. Gören duyan da bir şey sanacak.
Bu çiçekler solar yalnız. Çünkü Bahar onları eve götüremez. Annesi izin vermez bir kere. Bakamaz yani onlara.
Niye Efsun?
Çünkü sizin görüşmenizi istemiyor. Bu yaşadığınız her neyse onu onaylamıyor yani kadın. Yazık. Bir de dün hırpalamış kızı bu yüzden.
Hırpalamış mı? Ne? Dövdü mü yani?
Evet. Ya koskoca adamsın. Akıllısın. Birazcık vicdanın varsa Bahar için Bahar'dan uzak durursun. Yani en azından ben onu bu kadar seviyor olsaydım öyle yapardım. Ateş Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.